Herkese merhabalar. Biz şimdi çıktık. Market alışverişine gidiyoruz. Ufak tefek eksiklerimiz var. Onları alacağız. Daha sonra da eve gideceğiz. Ama önce yemek yiyeceğiz. <laughs> Önce yemek yiyeceğiz. Daha sonra evimize gidip evimizdeki işlerimizi halledeceğiz. Ben de vlog başlatmak istedim. Değil mi?
Evet.
Önce bir selam de. Merhaba de. Selamünaleyküm de.
Selamünaleyküm.
Ve aleyküm selam diyelim.
Hayırlı işler, bol kazançlar.
<laughs> Şimdi markete geldik bu arada.
Buralar şimdi nereye koyacağız ki?
Yakın bir mesafede açmıştım zaten. Buraya koysak olur mu?
Petrole koysam olmaz, olmaz, olmaz.
Şu kenara koy istersen. Evin çok ufak tefek eksikleri var. Gıdada eksiğim yok aslında, öyle söyleyeyim. Genelde temizlik malzemelerinde işte peçetedir, tuvalet kağıdıdır vesaire. Bunlarda eksiklerim var. Onları halletmem gerekiyor. Burada apartman çıkışı.
Bak az önce bana şarkı dinlettiler, içimden söylüyorum.
Ben de şu anda içimden <laughs> söylüyorum.
Birime nasıl da uçuşurduk bahçelerde. Biliyor musun o şarkıyı?
Sendeyiz. Evet. <laughs>
Onu söylüyorum. Ney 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 ney, mehtaplı gecelerde, sen bana ben sana.
Bura kaldırım geçmiyor değil mi?
Hadi gel.
Kaldırım geçmiyor değil mi?
Yok yok, marketin.
Hı, tamam. Hadi biz markete giriyoruz artık. Ne oldu maskene?
Baba ne yapayım bak. Kulağıma bağlayacağım.
<laughs> Maskesi koptu. Ve elimizdeki son maskeyi de artık giderken alacağız.
Şş,
<laughs>
kulağıma bağladım bak.
Tövbe estağfurullah. Şimdi alacaklarımızı ayarla. Bir şey soracağım. Neden sepet almadın? Ya ne güzel elini kolunu sallaya sallaya geliyor. Sepet alalım. Başlayalım alışverişe.
Ha, sepet var mı? Ha, bak.
<laughs> Hemen. Efendim?
Sepet var mı değil mi? Varmış.
Tamam mısın? Yarım maskeli adam. Hazır mısın?
Bin de gezdireyim seni.
Bak binerim. Biz şimdi alışverişimizi yapacağız arkadaşlar.
Çok mu alacaklar?
Hayır, bak şu kadarcık. Hatta buradan sileceklerimiz de var herhalde. Bingo alalım mı? Yine.
Sen bilirsin. Ne için sordum biliyor musun çok mu diye. Aşağıdan eve çıkarmasını <laughs> düşünüyorum. Sıcak da eziyet gibi geliyor. Ama hak ver bana.
Haklısın. Ben inebilirim.
Sıcakta <laughs> gerçekten kötü oluyor.
Ne yapıyorsun? Musa iyi misin? <laughs> O ağzını kapatır mısın?
Ocak, fırın, mangal en zorlu yağlar için yüzde çözüm. Güzel bir şeye benziyor.
Cifin mi? Bu yeni mi çıkmış acaba?
Hoşuma gitti vallahi.
Ben de ilk defa gördüm. Ama evde var. Farmasininkini almıştım daha yeni.
Kraşa, <laughs> deodoranta bak.
Kral Şakir'in sprey deodorantı.
Allah Allah.
<laughs> Güzel şeyler gelmiş bu hafta sanki.
Deneme yapabiliyor muyuz?
Hayır. Ve bayramın geldiğinin göstergesi. Değil mi? Şekerler, şekerler, şekerler.
Ben ne ne görünce bayram geldi yani nasıl diyeyim? Susam, şöyle diyeyim. Susamlı şeker var ya Emine. Susamlı şeker var ya.
Evet, eskinin.
O böyle elime geçtim bir yerde. Tamam diyorum, bayram.
Annem de çok sever onu. Ayrıca bak sana dedim indirimli poşet vardır diye, yok dedin. Bak var.
Sülale boyu.
Aynen.
Tamam, bunu alalım hadi.
Böyle alalım. Şunu çıkartacağız.
Buzdolabı poşeti orta boy diyor ama. O büyük boy, tamam.
Tamam. Şu büyük boydu. Aslında büyük boy almak istemedim. Bunun orta boyu yoktu. O yüzden büyük aldım.
Tamam, bunu çıkartalım.
Hayır, bu oranın değil ki, öbür tarafın.
Tamam, ben götürürüm.
Şimdi şöyle aldım.
Bak şöyle bir şey de var kuzu.
Dörtlü paket.
Ama o streç filmmiş.
Aynen.
Tamam.
Hadi bakalım. Onu yerine bırak. Şuna da bir yardım et.
Hı, tamam. Buna şey yapacaklarmış. Ehliyet isteyeceklermiş.
Bence de.
<laughs>
<laughs> İstesinler zaten. Biz bu marketten çıkamayız. Güya dedim ki çabuk çıkacağız. Bana oyun olarak bunu alabilirsin diyor.
Ama gerçekten çok mantıklı bir şey.
Oyun oynayacağız.
Eline bak. Birinin eline sen geçiyorsun, birine ben geçiyorum. Top atıyoruz birbirimize uzaktan. Elimize tutuyoruz.
Büyüdük. Canım büyüdük.
Ne alaka? Çok güzel bir oyun bu. Tamam, bana alabilirsin bak gizlice. Hadi arkamı döndüm.
Aa, bak sen de bana bunu al. Dondurma kalıbı.
Tamam tamam. Tamam, bunu ben sana alayım, onu ben.
Hayır saçmalama, ne yapacağız bunu? Evde dondurma mı?
Tamam, ben arkamı döndüm. Bunu sürpriz yapabilirsin bana.
Aa bak annemin bana aldıklarından.
Dinlemiyorsun. Tamam, var ama evde.
Hatırlıyor musun? Annem bana bunlardan bir takım almış ama daha kullanmadım.
Ben arkamı dönüyorum. Bunu sürpriz yapabilirsin bak.
Hayır ya, oyuncakla mı oynayacaksın?
Döndüm. Döndüm gidiyorum bak.
Gidiyoruz hadi. Bitti mi? Eksik bir şey yok değil mi? Bu hafta şoka da şu şişelerden gelmiş Paşabahçe'nin. Çok güzel. Ben beğendim. Sade ve şık. Değil mi?
Hmm, güzelmiş.
Aynen. Ay koyamadım. Ve bir sürü oyuncak gelmiş. Bak ne güzel oyuncaklar.
Bak az önce benim dediğime bak, sen dediğine baksana.
Ama o içindeymiş, çıkartma.
Çıkartmıyorum zaten.
İşte şunu merak ediyordum. Kinetik kum.
Kinetik enerjili mi?
Böyle garip çocuklar oynuyorlar. Görüyorum, bir iki çocuk da görmüştüm.
Kalıp yapıyorum. Bak ondan sonra.
Şu da güzelmiş. Bak bu da bizim mutfağa olur.
Neyse biz çıkıyoruz. Hadi bakayım. Almayacağız bir şey değil mi? Bitti bu kadar. Çıkıyoruz artık biz. Çok kısa sürdü bu market alışverişi. <laughs> Değil mi?
Aynen, bu sefer ihtiyaç
Çünkü artık biriktirmiyorum. Buna karar verdim. Evde ne bitti?
kısa sürdü.
O hafta onu alıyorum. Biriktirince bunları götür, evde yıka, kurula, havalandır, beklet derken gerçekten çok zamanımı alıyor. Artık toplu yapmıyorum bu aralar. Artık ne kadar devam ettirebilirsem bunu da onu bilmiyorum.
Ya şimdi şöyle bir şey de oluyor. Yaylaya gidiyoruz ya.
Aynen.
Yani evde kalan bayatlıyor, eskiyor.
Evet, arıya gidiyor.
Gerek yok.
Ona da canımız sıkılıyor. O yüzden evet, bunlar da temizlik malzeme.
O yüzden fazla alışveriş yapma var.
Yani bunlar dedim arkada, o yüzden. Genelde temizlik malzemem işte böyle peçetem falan bitmiş. Zaten eve gidince de gösteririm size.
Ama buradan gitmeyeceğiz ya. Buradan gideceğiz ama.
Şimdi yemek yiyeceğiz. Musa Bey bize yemek ısmarlayacak. Değil mi?
Evet.
Daha sonra da çünkü evde temizlik var.
Temizlik var.
<laughs> Bayram öncesi ufacık bir temizlik var evimizde.
Bayram öncesi ufacık bir stres atma. Ne diyorlar ona?
Evet, enerjimizi atacağız. Bu aralar fazla böyle enerji depoladık ki ben çok yoruldum bugün.
Ya stres atacağız. Temiz, biz stresimizi temizlik yaparak atıyoruz.
Bugün aynen sabahtan başladım. Allah'ım bugün biter mi?
Aynen diyor.
Bugün biter mi demeye. Bugün bitti. Çok şükür evime gidiyorum sağ salim, kazasız belasız.
Ya
Şimdi biz elbisemi alacağız arkadaşlar. Elbisemi daralttırmaya vermiştik terziye. Onu almaya geldik.
sen bekle, ben alayım geleyim.
E bence de.
Sıcak çıkma.
Teşekkür ederim de bura çok kötü karıştı. Çarşının trafiği böyle şey olunca ben geriliyorum. Neyse hadi sen git al.
Sen gelme bebeğim. Ben alıp gelirim.
Peki. Oradan nasıl görünüyorum? <laughs> Çok kötüyüm. Psikolojim bozuk. Bu arada saat şöyle göstereyim. dokuz elli dört. Biz eve geleli yaklaşık bir saat oldu ama elektrik yok. Çünkü e, trafonun orada büyük bir kaza olmuş ve tadilat varmış. Ve bu elektrik kesintisi <laughs> ne yapıyorum? Suratıma neden tutuyorsun? Ve bu elektrik kesintisi ne kadar sürecekmiş Musa'cığım?
Kafayı yedirene kadar söyle.
Biz ne zaman Osmaniye'de kalsak ya gerçekten kötü görünüyorum. Şunu şeyini açsana.
Aha sana yüzüne şey vurdum. Bak.
Biz ne zaman Osmaniye'de kalsak elektrik olmuyor. Geçen de yoktu, gece de gitti. Bugün de böyle bir sorun. Neyse bugünkü kötü bir şeymiş ama gerçekten öğrenince üzüldüm yani. Bir tır trafoya vurmuş değil mi? Yanlış anlamadıysam öyle bir şeyler olmuş.
Hı hı.
Ve bu yukarı mahallelerde evet hiç elektrik yok.
Tır trafoyla kaza yapmış.
Şu anda nefes alamıyorum sıcaktan. Balkona çıktık. Artık vlogum da burada kalıyor. Yani büyük ihtimal sizinle de yarın görüşeceğim inşallah.
Burada romantizm yapıyoruz <laughs> balkonda. Çok eğleniyoruz.
Kaktüs. Kaktüsümüz de iyi ki varmış bu da.
Evde ne kadar <laughs> mum, böyle ışıklı e, aksesuar vesaire varsa. Ama onu tut da bak güzel çekiyordu.
Tamam.
Aksesuar varsa onları yaktı gelir gelmez. İşte biz hemen gelir diye düşündük.
Ee, ee, korktun sen.
Yok gelmiyor yani, geleceği de yok. Zaten bu saatten sonra da temizlik yapılmaz.
Korktun sen.
Beni mi?
Hı.
Ben asla korkmam. <laughs> Biliyorsun.
Şöyle yapınca oraya kadar güneş.
Benim hiçbir zaman böyle karanlık korkum falan olmadı.
Ben çocukken korkmuşumdur. Arka bahçede misin?
Hiç olmadı benim, biliyorsun.
No.
Öyle. Artık yarın görüşür müyüz?
Temizlik yarına kaldı. Yarına kaldı temizlik.
Dostum çok sevinmiş görünüyorsun.
<laughs> Temizlik yok vallahi, yarın Arife günü. Cuma günü iş var. Kurbanlık iş.
Hayırlısı artık. Yarın ola hayrola. Bugün böyle bir planla geldik. Yemeğimizi yedik dışarıda. Hemen eve geldik. Ay eve geldik ki elektrikler yok.
Yaylaya gidiyor. Buz.
Yaylada da yokmuş işte, sorun orada.
Olmasın. O bari soğuk yani ora. En azından.
Ay ben karanlıktan korkuyorum.
Sen. <laughs>
<laughs> Neyse yarın görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hepinize günaydınlar arkadaşlar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Dün dediğim gibi elektrikler gelmedi ve o saatten sonra kesinlikle temizlik yapamazdık. Bugün de işe gitmedim. Öğlene kadar izinliyim babam tarafından. O yüzden bugün temizliğimi yapacağım. Hatta biz başladık bayağı, sabah erken başladık. Musa da bugün izinli, Arife olduğu için. Onunla birlikte başladık temizliğimizi. Yapıyoruz. O evi süpürüyor. Ben ortalığı topluyorum. Çiçeklerimi falan suladım. Bu arada çiçeklerimi içeriye aldım, suladım. Ee, balkonda hafif bir sızıntı olmuştu alt kata, aşağıya. O yüzden içeriye aldım. İçeride suladım. Onlar biraz suyunu çektikten sonra onları dışarıya çıkartacağım. Süpürüp silip toz alacağım. Aslında çok da bir işim yok. Hepsini bitirip artık iş yerime giderim diye düşünüyorum. Bakalım kısmet. Şimdi ben size Musa'yı göstereyim mi? Hadi gidelim Musa'nın yanına. Bakın burada kim var? Selam. <laughs>
Aleykümselam. Dur şunu kapatayım dur.
Ne yapıyorsun?
Öyle güneşleniyorum denize bakıp böyle.
Eğleniyorsun değil mi herhalde?
Bak şu taraf deniz sahil.
Çok sıcak Musa.
Bak şöyle yapacağım.
Ya yapma.
Bak. <laughs> Temizlik.
Temizlik. Evet bak bur bakın buralar darmadağınık.
Peki.
Heh.
Ya işte ben temizlik yapayım, sen ne yapıyorsun?
Ben vlog çekiyorum.
Niye?
Çünkü vlog çekmek canım istedi.
Bu temizlik günü abi bugün.
Ama dün elektrik gitti. Dün Tedaş, Tedaş beni mahvettin Tedaş. Allah seni bildiği gibi etsin.
Allah kedi trafo, bak sinirden konuşamam. Trafonuza kedi girsin.
Kedi girmemiştir, vurmuş.
Girsin, her gün girsin.
<laughs> Neyse biz temizlik yapıyoruz. Yatak odasından mı başladım?
Kime diyorum?
Şuralara bir iki yer aldım, sen orada vlogla uğraşırken.
Tamam. Konuşurken. Tamam hadi. Ben de şimdi çamaşırı katlayayım burada. Odanın geldiği hale bakar mısınız? Perdeleri falan her şeyi kaldırmış süpürürken. Şimdi ben buranın tozunu alacağım. Buraların. Aa, bakın size ne göstereceğim. Geçen arkadaşımızın düğününe gitmiştik. Orada çekildik. Arkadaşımız da bizi almış. Şimdi bunu çerçeveye koyacağım. Güzel bir çerçeveye. Ve buranın tozunu alıp bitireceğim bu odayı.
Sıra sende. <laughs> Benim başım çıktı.
Şuradan akıyor. Vallahi.
Bugünlerin de böyle durdu ha.
Hı?
Burada böyle durdu bunlar da.
Güzel oldu ama.
Fazla kötü olmadı. Burada iki tanesi eksik. Düşmüş mü?
Düştü. Darma duman oldu. Bu senin gönderdiğin. Bu abimin ablamın gönderdiği. Bu da gelin çiçeği. Bak üçü bir arada.
Ama genç çiçeğin çok güzeldi.
Değil mi? Geze geze en sonunu beğenmiştik hepimiz. Şimdi burayı değiştireceğim. Buraya şey yapmayı düşündüm.
Ney?
Bak şimdi. Oo.
Kırma.
Olmadı.
Ne?
Şunu bunun içine koyacaktım. Büyük oldu.
Büyük bir çerçevemiz yok mu bizim?
Bu boyda yok. Hepsi minnacık. Bunu da kocaman çıkartmış adam bak.
Hmm.
Ama çok güzel çıkmış. Ellerim titriyor. Galiba yoruldum.
On dijital isterim arkadaşlar.
Bir de küçüğünü çıkart.
Küçüğünü yaptırırız. Evet. Darma duman olmuş buralar. Kırdın mı?
Hayır da gitti. Ne yapıyorsun?
Kırıyor muydun?
Hayır.
Buralarda ne var ne var ne var ne var ne var.
Buralarda bir şey yok.
Şu ne? Kahve takım mı? Ne bu?
Hayır o.
Nescafe mi? Ne de, ne içiliyor mu?
Hatırlamıyor musun? Onu Hanife abla doğum gününde almıştı. Çay seti.
Oo, onda güzel kahve içilir. Büyükmüş.
Hadi hadi hadi. Hadi hadi.
<laughs> Fazla göstermek istemedim.
Hayır düzenlemedim orayı daha. Düştü işte.
Hmm. Bura çok dağınık Emoş.
Şimdi iki dakikada bitirdim kullanmasın.
Emoş buralar ne olmuş Emoş? Aba aba. Oo, çiçeklerini de baş köşeye getirmişsin.
Evet. Çünkü aşağıda.
Artık yerler bunlar buranın mı?
Hayır tabii ki de.
Çünkü dedim ya sana, aşağıya su sızıyor hafif camın kenarından. Orayı böyle silikonlamamız lazım.
Çok güzel olmuş bunlar. Vallahi on numara olmuş.
Evet.
Çok sıcak değil mi?
Çok sıcak. Az kaldı ama.
Ya şunları şuradan kessek çoğaltsak olmaz mı?
Bir toz kaldı. Hayır, ben onu da boşaltacağım.
Bu bunlar geldi geleli ben diyorum ama.
Çünkü gözün var onlardan.
Ya şuradan kesip çoğaltsak.
Saçtan gına geldi bana.
Hadi bakalım.
Evi böyle temiz bırakıp çıkıyorum. Aslında burada iyi bir kahveyi hak etmiştim ama içemeyeceğim. Çünkü işe gitmem gerekiyor. Artık iniyoruz, değil mi?
Evet çok şükür gitti.
Ben terliklerimi giyeceğim.
Ben terlikleyeceğim bugün.
Çünkü çok sıcak. Görüşürüz artık. Biz çıktık artık, gidiyoruz arkadaşlar. Çarşıdan yine bir iki almam <laughs> gereken bir şeyler var. Ben her şeyimi son güne bıraktım. Biraz hata ettim. Ama iş yerimiz gerçekten çok yoğundu. Çok şükür. Yani gerçekten çok şükür. Ben asla şikayet etmiyorum bu durumdan da. Yoğun olmasından da buna da şükür. Tek hatam işi son güne bırakmak oldu.
Ya çalışanlar için yani her şey son güne kalıyor.
Aslında heh, evet, o da var.
Temizlikmiş, alışverişmiş.
Mesela alışverişe gece çıkabildim ama ben gerçekten şikayetçi değilim.
Yani son güne kalabiliyor.
Olsun.
Sen bir haftadan beri normalden fazla yoğunsun.
Gerekirse ev pis kalsın, ne olacak? Aynen, normalden fazla biraz yoğunum. Biraz geç çıkıyorum, erken gidiyorum iş yerime de. Olsun. <laughs> Dün sadece elektriklerin gitmesi beni gerçekten mahvetti. Ki komşumuzla görüştük. Sabah altıya doğru gelmiş. Biz evden çıkmıştık. Ama yapacak bir şey yok.
Ya planlıydı zaten her şey.
O da aynen her şeyimizi sırasıyla yapacaktık.
Yani olur olur.
Olmadı.
Sıkıntı yok, ne olacak sanki.
Olsun, şimdi de saat daha bakalım on kırk, on kırk bir hatta.
on bir on kırk.
Olsun, iş yerime yani üç dört saat geç gidiyorum. Onda da bir sıkıntı yok. Artık öğleden sonra zaten işlerimiz daha da yoğunlaşır. O yüzden öğleden sonra işimin başında olacağım. Benim gibi son güne bırakara, bırakanların da Allah yardımcısı olsun. Ne diyeyim ki, değil mi?
Amin.
Yani evimiz pis olsa da olur.
Ya çalışana, çalışan için normal.
Biz işimizin başında olalım. Aynen. Zaten bayramda aman aman bir misafirim falan gelmeyecek. Yani kimse gelmez. Hatta millet birbirine gidip gelemiyor. Ama yine de evim e, alıştığım gibi temiz, düzenli olursa ben daha huzurlu olacaktım. O yüzden bugün sabah yapmaya karar verdim.
Tamam, artık gideyim ben, kapatayım. Hepinizin bayramını kutluyorum. Büyüklerimin ellerinden öpüyorum. Sen de kutla.
İyi bayramlar.
<laughs> Dondum.
Herkesin bayramı mübarek olsun.
İyi bayramlar, aynen.
İnşallah sevdiklerinizle bir ömür bayramları beraber geçirirsiniz.
Aynen, sağlıklı, huzurlu bir bayram geçirirsiniz inşallah.
İnşallah, inşallah.
Kazasız belasız.
İnşallah.
Kendinize çok çok iyi bakın. Diğer vloglarda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Diğer vlogumuz bayram vlogu olur. Bay bay.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar.
<laughs>